Selamlar sevgili arkadaşlar. Aa, neye girdik lan? Ee, bugün sizlerle beraber Battlefield birdeyiz.
En son kim
Nereden baksan iki aydır oynamıyorum S M G yasak. O da lan abi.
We have taken objective apples.
Aa, oyunu unuttuk. Hangi tuşlarla oynanıyor falan bilmiyorum. Sensitivity çok hızlı abi.
Şey de çok hızlı. Ya da biz mi alışmadık?
Şeyi değiştirdim ya. Oğlum sensitivity çok hızlı ya.
We have lost objective butter.
Ben nasıl yandım lan?
Sensitivity'yi bir kısabilir miyim?
Ben nasıl?
Bu da çok ağır. Ama ses ne lan? Asker fare. Ben bayağı alışamayacağım. Tamam düzeldi.
We have taken objective Edward.
Hocam Emir'in B'yedir. B'ye yürüyün.
Ben B'deyim abi.
Bak kafanı.
Sağdan adamlar geliyor.
We have lost objective apples.
Lan tek attı adam bana tabanca.
We have lost objective Duff.
Orada ne işin var ya? yedi levelli Panzer General bebeğim benim. Canını yerim ya. Ne işin var orada canım? Vurdular bizi, tokatladılar. Geldim abi.
O da olur.
Bak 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 bak. Bak.
We are losing objective butter.
Sol, sağda da hala adam var.
Sağdan git.
Ya bazukayı vurdu bana la. Bazukayı nasıl denk getirdin ya?
Nerede öldün?
Ne?
Nerede öldün?
Gelemem ki bana, hepsi dolu.
Neredesin?
Ben öldüm abi.
Ya bende de olmadı mı?
Pe pa Palworld'a alışmışım, şey yapıyorum. C ile kaymaya çalışıyorum ha.
Ben de öyle ha.
Ama kayılıyordu ya bunda da, değil mi? Ben de dinamit yok.
We are losing
Ay ananın avradına
Oğlum
objective Edward.
sıç.
adam yanarken beni vurdu ya.
Sen yanında mıydın?
Sen miydin o yönün?
Oğlum oyunu bayağı şimdi dinamit var mı diye bakıyordum ya.
Ha bizim takım dolmuş hocam.
Mevzu takımın dolması değil, takımın bok gibi olması ya. Biz nasıl yeniyoruz ben anlamıyorum. Hadi la.
Dur hocam daha ısınamadık.
Arkadaşlar bu arada harbiden iki aydır oynamıyoruz. Direkt girdim. Oyunu açar açmaz.
Ya abi ben böyle saçmalık görmedim ya. Daha ne yapayım ya? Öyle la.
Oğlum ölmeyelim aşağı.
Abi ne bileyim gelecek geliyorum desen o zaman. Aşağıdaydım ne?
Ya oğlum yeni gördüm öldüğünü. Ha çekil çekil. Ha. Sıçtı. Hocam ölme.
Oğlum arkamızdan adamlar sıkıyor ya.
Arka gelmiş arka. Ananı satayım sağlı sollu bir de gaz geldi.
We have lost objective.
Oğlum tüfek bombası yasak değil mi o ya?
Hem sağ geldi. Beyler ölme.
Nasıl değil oğlum?
Alan yasak.
Bu da yasak diye biliyorum ben. Her haritada değil oğlum. Sunucuda yasak ya. Takıma bak ya. Bok gibi. Orada bar siper olsa vurduydum hepsini. O ne yapıyor lan orada? Aynen kanka.
Bu ne la? Duvarın içinde öldüm hocam. Yine iyonlar var. Bunların sunucusunun ismi mi değişmiş?
Ne bileyim abi.
Neredesin sen?
Diyeyim. Solumda adam var. O net de.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Val otomatik o. Bravo'ya geç.
We have lost objective Duff.
Ben geldim de geri nasıl gidiyorum?
Tam Benet'le kafa atıyor. Bunu nasıl çek? Diyorlar ki anca alıyor.
Abi saat kaçmıyor.
Losing objective Edward.
Oğlum niye ölmüyor adam ya?
Oğlum bu iki oldu ya. Bu adam da hile mi lan? Tabancayla tek attı ya.
O adamlar niye ölmedi arkadaşlar mermi?
Hocam B'yi geri aldılar.
İyi aldılar mı?
We have lost objective Edward.
Öldün mü?
A sentry kit is available near your location.
Mermim bitti ya. Kulaklık da yok he bu arada arkadaşlar. İyi geri dönüyor.
Ulan beni.
What the fuck ya. İlk ben vurdum da neyse. Zaten götü yemiştik. Takıma bak la. Abi öldüğüm yere bir bakar mısın? Bak B- B'ye de öldüm ta şurada anasını satayım ya. A'yı alın da bari. Hemen bir A'ya gideyim. Gidebilirsek.
We are losing objective Duff.
Bu ne lan? Ya yapacağınız işe sıçayım ya.
Ne oldu lan? Nerede öldün?
Bizimkilerin içinde git geldi adam sadece bana sık. Duvar içi model on avcı ya.
Abi mo, mo, pompalı oynuyorsan saatlik açmayacaksın ya.
Model on avcı mı?
We have lost objective Duff.
He. Pompalı oynuyorsan saatlik açmadan tık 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 vuracaksın. Ha, easy. A'yı aldık abi, ben gidiyorum.
We have taken objective Apples.
Ben şeye gideceğim ya. C
B, B, B var.
B'ye gidiyorum ben.
B girdim.
Ya ananı avradına süngüne sıçayım ya. Öf.
We are losing objective Charlie.
Bu oyunda süngü çok saçma ya. Abi dinamit adamın ağzına attım. Patlatmaya basacağım. Adam mide genişmiş. İçine aldı.
O ne la? Ben ondan önce sıktım.
Oğlum videoda da dahil. Ben ben şeyde doğdum.
We have lost objective Charlie.
E'ye bastım. Burada niye doğurttu beni ya? Ya abi bu oyunun saçmalığına bir bakar mısınız? Ben burada doğmak istemedim ki ya.
We have taken objective Edward.
Ben gidiyorum. Burada doğmak istiyorum ya.
Yolumdayım.
E'ye diyorum. Ben yolumdayım. Zavadanak dedi bana. <laughs>
Adam vuruyorlar.
Arkadan mı vuruyorlar? Evet. Bunlar bizi ezer ya. Adam önümde doğdu.
Var bazuka sokar gibi.
Öldükten sonra dinamit patlattım. Oyunun saçmalığı. Gel abi. X L Trick. Hiç bugün beni medik kaldırmadı. Lütfen rica ediyorum.
We have lost objective Apples.
Gelmedi. Gelmedi. Bu arada kötü oynamıyorum ya yine. Bayağıdır oynamamama rağmen. Ha benim B F'de iki yüz üç yüz saatim falan anca var arkadaşlar.
Ben daha yeni yeni alışıyorum.
Haberiniz olsun. Gelir mi? Geldi. Gelecek.
We have taken objective Duff.
A'dan gelecekler şurada.
We have lost objective Butter.
Bir tarafı gel. Oğlum limpet nasıl attı bu adam buraya?
Ya yetmiş beş vurdu. Ay onlar hile ya.
We have taken objective Charlie.
Ya ben anlamıyorum. yetmiş beş ne demek ya?
Oğlum buraya limpet nasıl attı adam?
Ne bileyim abi. Hayat öyle işte. Niye kaldıran yok lan?
Gözü ekranda da kaldı. Ya beraber hiç oynamıyor.
Bu ne la? Abi gel doğu, ne yapayım? Yanımda doğmuyorsun. D'de doğmuyorsun. Kaldıran da yok, eden de yok. Medik de yok oyunda. Ben pompalı oynuyorum. Yakın oynuyorum.
Yanında mı doğdun?
We are losing objective Charlie.
Yanında doğduk da burada niye doğduk?
Kaynıyor.
Oraya gitme ölürsün. Oraya gitme ölürsün.
Girdim.
We have lost objective Ed.
Şimdi tuzaklı bombayı ölürüm gibi hissettim ama.
Nasıl tek attı çarçakta ya? Doğan. Neredesin? Hakikaten adam geliyor. Bu ölmediyse.
Beni nereden vuruyorlar? Oo, oran ne kalabalığı. Hepsi buraya geliyor abi. Pus arkadaşlar, geliyorlar. Abi oraya geliyorlar. Dinamit at bek. Tamam, dinamit yok senin. Geliyor biri. Geliyor.
Dokuz canım mı?
We are losing objective Charlie.
Oğlum adama ölmüyor.
Tam duvarın arkasında gidemiyor.
Tamam ilk başta vuramamış olabilirim de öl bir zahmet ya. Pompalı vuruyorum ya. Elim ayağım tutuşuyor. Bayağıdır F P S oyunu oynamayacağım. Sağlık olsun. Dinamit atacaktım. İntihar edecektim aslında. E sonradan nasıl vurdu? Bak değmiyor la, değmiyor la.
Ben vurdum oğlum onu. Ben vurdum.
Oğlum dibinde adam var abi la.
Oha! O kadar uzaktan tek attı pompalıyla.
Yazıklar olsun takım ya.
Şimdi ara aldın oğlum yavaş ya.
Takım yazık. Abi kötü oynuyorum lan. Vallahi bak. Acayip iyi oynarım da normalde. Daha iyi oynarım da yani. Acayip sanki iki alıyoruz abi. Biraz elim ayağım tutuşmuyor bazen. Mesela öleceğim burada, boşa gidiyorum.
We have lost objective Duff.
Abi seksen yedi ne ya? Ya cidden saçmalık ya. Vallahi arkadaşlar ben bazen şeyi anlamıyorum ya. Yani daha nasıl vurayım ya? Hani ne yapayım ya? Adamın burasına sıkıyorum ya. Ne yapayım ya? Açıl la, açıl la.
Oğlum nasıl vuramadı la?
Bu kodumun kapısı niye açılmıyor ya? Oğlum başka tuşla mı açılıyordu kapı? E ile kilitleniyor.
Değil mi?
We are losing.
seksen vuruyorum, başka bir bok yaptığım yok ya. Anca seksen vuruyoruz ha. Kaldıran da yok, eden de yok. Adam on iki mi?
Oğlum iki kere vurdum on iki vurdu ya, gördün değil mi?
<laughs> Aynı adam bak, seksen vurdum ölmedi. Allah bal ya.
Oğlum nasıl ölmedi ya? Bazen takılıyor.
Adamın boğazına sıkan on iki vuruyor. Allah adam var.
We have taken objective Duff.
Sağdan geliyor.
Şeyi bu kadar hızlı nasıl aldı? Oğlum on iki niye vuruyor bu pompalı, ben anlamıyorum. on iki vuruyor.
We have lost objective Charlie.
Ya illa medik mi olayım arkadaş ya?
Ya dinamitine sıçayım. Benim attığım dinamitler niye timingsiz oluyor ya? Oyun bitti oğlum. iki saat otuz üç kill'de kaldım abi. Nazar değdirdim ben. Ölmedik de fazla. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle kısa bir video oldu. Güzeldi. Tatlı tatlı pompiş oynadık.
Argön ne hocam?
Daha iyi oynayabilirdik. Şimdi Argeno'da biraz döktürme zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Argeno'ya videoya gideriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.